Merhabalar, selamlar herkese. Europa Universalis 4 serimizin 4. videosuna hoş geldiniz. Geçen bölümde yaptığımızı hatırlamak gerekirse İngiltere'ye çıkmıştık. Britanya'yı aldık. Ada seferimizi tamamlamıştık. Şimdi devam edelim. Borcumuzu bunu hemen diyelim. Şimdi ne yapacaktık? Ordumuz 15'lik ordu daha yapacaktık. Bayağı bir porsiyon. 11'de 114. Bekleyelim bunu. X olur. Bu arada şu şeyleri de bir alalım bakalım. Güzel. Şimdi şuradan ADM alabiliriz. Bekleyen bakalım şey parayı. Sonra başka ne problemimiz var? Bir problemimiz yok aslında. İngiltere ile barışımız 480. Şu arkadaş. Ha, İngiltere bayağı bir borca girmiş. Milan borçlarını ödedi mi? Asker basmıyor. Hala bunun borcu var büyük. 194. Borcunu sonra ödeyeceğim. Hatta kendin de ödersin de bayağı bir gelir var. Hemen geçirelim. No no no. Şimdi güzel bir 15'liğimiz daha koyalım. Bununla birlikte en güçlü orduya sahip olacağız. Memlük'le Osmanlı'nınki çok ama bizde hem Elan var. Şu üstüne quality'miz var. Yani hemen halledelim.
Bu arada Burgundy ile de bitmiş olması lazım şeyin. Bir görevlere bir bakalım. Dockyard istiyor. Ha. Provence. Hem Provence de duruyor içimizde. Bunu unuttuk tamamen. Lorraine falan fistan. Bunu hemen alalım şöyle. Bu arada Aggressive Expansion çok iyi durumda değil. İngiltere ile Burgundy koalisyon deneyebilir ama arkamızda şu an iki büyük ally'imiz olduğu için bize pek problem olmaz. Şöyle yapalım. Anjou için açalım. Sen isyanı bas. Sen şunları getir buraya. Bir dahaki gelen gold'la Milan'ın borçlarını ödesek aslında iyi olabilir. Daha sen de şuraya git. Bak bak hemen adamın üstüne çöktüler. Orada dur. Sen de şuraya gel. Çok güzel. Biraz bak bak şuna. Yine değişik işler peşinde. O yalnız kalabalık oldu orada. Buradan bir mercenary alalım. Var mı ki? Yok. Düşensiz olsa o zaman seni de bir çekelim. Burayı halletmemiz lazım. Paris önemli. Oo, wipe'a bak. Sen de wipe'lar mıyız? Wipe'larız. Hiç orduları kalmadı. Tam olarak bahsettiğim buydu işte. Güçlü ordu derken. Neresi düştü? Of, şaka mısın abi? Neyse biz işimize bakalım. Orayı alsın bakalım.
Bir orduyu yukarı İskoçya'ya doğru çekebiliriz. Bu arada diplomatı çekelim. Çekelim. Peki şuradaki Provence şehirlerini alsak. Ağzımda bayağı bir böylece alabiliriz. Zarar yok. Diğerlerinde başka savaşta. Bu arada Age of Discovery'den bir şey alamamamız. Buradan topları açalım. Şuradan bir 10 text daha gelecek. Artık şu şeyleri bitirir misin? Evet. Şu tarafa geç. Şimdi bu arkadaşın borçlarını öderiz. Bunların hiç yok zaten. Bu arada kapasiteyi açtık ha. Sanırım bir şey ayarlıyorum. Ondan kapasite var. 1489 da halletmek lazım.
Bu arkadaştan tekrar bir claim alalım. Burayı bir dahaki savaşta alırız. Ama Fransa'yı haklı aslında. Yavaş yavaş şunları şey yapmaya başlayalım, yutmaya. Corruption. Hallederiz corruption. Diye 2 yıl sürüyor. Halledilir corruption. Güzel. Bakalım ne yapabiliriz. Aslında pek gidecek yerimiz yok başka. Borçlarını yalnız ödemiş İngiltere. Bu arkadaş daha savaşırken bu arada bitmiş şeyimiz. Kastil borçta ve uzak savaşta. Yine uzak biz. Bunu kendimiz halledebiliriz aslında. Çok rahat hem. Öyle yapalım. Birazcık delilik lazım. Sen de çık. Bu arada şunu alalım da öyle çıkaralım. Defender of the Faith'i alsak yine çok güzel olurdu.
Güzel. Şimdi Thomond, Kildare, şu arkadaş. Bu onunla savaşıyor. Senden arada bir claim alalım. Sana savaş açıp Kildare, Thomond, senin Elaine kim? Birbirinizi Münster. Sen nereye? Zararı yok. Senin için şöyle açsam. Thomond, Kildare, şöyle yapalım. Sen de şöyle git. Ben limiti aşıyor muyuz acaba? Aşıyoruz. Ama bir anlamı yok. Zaten boşa anlık buraya çekerim bunu. Paris'i bloklamak için. Oo, yalnız çok kalabalık çıktı oraya. Dönmek lazım. No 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 no. Oraya. Buraya çek. Güzel. Birini kurtardık. Şimdi orayı 30'layıp patlatacağım beynini. Bu arada şey geldi. Aggressive Expansion gider. Bu arada bir %10 tax daha geldi. Siz üçünüz şöyle girin. Olur. Londra'yı raidledik. Tekrar şöyle çıkalım. Şöyle gel. Çok güzel. Şimdi geri kalanını bitirelim bakalım. Aynen.
İsyanı bastır bakalım. Bu arada Overregulation. Ops. Oh, nice. Orayı kapatmış. Sen de git. O sıkışacak orada ama tüh, şu fortu düşürmüş olsaydım. İyi, bir army'si wipe'landı. Bir general daha gitti aşağı gibi. Aşağıda isyan var. Onu bastırsanız abi. Neden bastırmıyorsun? İlle ben bastırayım. Peki. Ops. Kötü bir hamle oldu. Göremedim orayı. Okey. Sorun değil. Orayı toplarız hemen. Sorun değil. Şöyle gel. Şurayı bir düşürseler çok güzel olacak. Güzel. Ben bitirdim mi işini? Şöyle gel.
Bu savaş bitince şunları annekslemeye başlarız yavaş yavaş. Event de geldi güzel güzel. Artık şunları bir wipe'layalım. Tek tek. Şunu da yakala. Kaçacak bir yerin yok artık reis. Yani ilde 3 hızla yakalayayım seni. Gel bakalım. Haydi köyüne. Böyle gel. Şu generali alalım. Bu arada bunları yavaş yavaş alabiliriz diyeceğim. Dursun bakalım. İngiltere'yi şuradan İskoçya bağlantısı keselim. Taraflara. Böyle bir barış yapalım. Bitir baboş kalanlarda. Buraya çıkar. Flagship'imiz çok güçlü. Adam hiç direnemiyor yalnız. Ops. Verdi.
Savaşı bitirelim burada en iyisi. Portları yık. Orduları yavaş yavaş aşağı indirelim. Güzel, artık bir rakibimiz kalmadı adada. Grönland'den nereye gitti? Şaka gibi ha. Güzel, bu isyanı da öbür bölümde bastıralım. Şimdi durumu görüyorsunuz. Bayağı bir İngiltere'yi de yutmaya. Provence kazandık. Teşekkür ederim size. Öbür bölümde görüşürüz.